Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli Tavas'tayız. Chandler Ceviz Bahçesi. Bu aşağısı bahçenin devamı. Arada bir başka bir parsel var. Ama şuradan devam ediyor. Şöyle gösterelim. Bu bölümden aşağı doğru devam ediyor. Burası on dekarlık yaklaşık iki yüz elli adet Chandler ceviz olan ve tepe vurumsuz no pruning. Yani biz Lampinen yöntemi diyoruz. Lampinen yöntemi uyguladığımız bahçe. Bakın e, şöyle göstereyim ağacı. Yakından göstereyim. Şuradan e, iki bin yirmi dört Mart'ta, Nisan'da o civarda tepesini vurmuştuk. Sadece şimdi şu hiza, göbek hizamızdan aşağıyı temizliyoruz. Yani training yapıyoruz. Pruning bölümü hiç yok. No pruning burada. Yani ağaca şekil verme kısmındayız. Bakın bu kısımda tepe vurumu yok. Tepe vurumu olmadan aşağı doğru şöyle alayım. Ne kadar göz varsa buraya kadar patlatmış. Biraz rüzgar var, inşallah sesimiz dalgalanmıyordur. Şimdi bizim şeyimiz şuydu. Amacımız ilk otuz kırk santimetreyi gitsin. Sonra ikinci patlamaları yapsın. İkinci patlamalar oluyor şu anda. Bir kısmı zaten patlamış, bir kısmı da patlamak üzere. Şu kısım patlamak üzere. yirmi santim, otuz santim, kırk santim gidecek. Şu kırılmayacak şekilde rüzgar görüyorsunuz. Kalınlaşacak. Sonra da şöyle patlayıp devam edecek. Bizim amacımız buydu. Kırılmaları önlemek için. Burada gördüğünüz gibi yukarılar daha da uzun. Yukarılarda daha da önceden patlamış. Kesmeden de e, büyütebileceğimizi gösteriyoruz, gösteriyoruz burada. Chandler ve tozlayıcıları var burada. E, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane ya, e, lider dahil meyve dalımız var. Yani biz buna yan dal da diyebiliriz. Bizim için hepsi meyve dalı. Lider dahil meyve dalı. Ee, burada bakın liderlerde de eksiltme yok. üç tane beş tane lider olmuş. Umurumuzda değil. Biz bunların hepsinden meyve almayı planladığımız için. Şimdi yirmi üç tane e, meyve dalımız var. Biz bunun her birinden yarım kilo alsak e, on, e, on bir buçuk kilo meyve yapar. Yarım kilo alsak. Bizim hedefimiz bu yıl iki metre yapmak. Gelecek yılda e, bu iki metreyi e, meyve şey, verime yatırmak. Zaten aşağıyı görüyorsunuz. İkinci yaprağında bakın bu bir yaş doğmuş. İkinci yaprağında Chandler ceviz ağacı bu. İkinci yaprağında.
İkinci yaprağında bunlar bu sezonun sonunda iki metreye ulaştırdığımızda hedefimiz on metre yapmak değil. Ee, burası sık dikim. sekize beş bir bahçe. yirmi sekiz adet e, e, ceviz ağacı var burada. Chandler ve tozlayıcılar olarak. yirmi sekiz adet. E, yirmi sekiz adetten onar kilo alsak e, ne yapar? E, yüz kırk kilo dekarda ceviz yapar. onar kilo alsak. <coughs> Yanlış hesap etmeyeyim. Özür. onar kilo alsak iki yüz seksen kilo ceviz yapar. yirmi sekiz adet ceviz olduğuna göre yirmişer kilo alsak beş yüz altmış kilo yapar. Bakın her yerden patlamış. Baştan sona her yerden patlamış bu da. Bu zaten yetmiş seksen santimleri bulmuş. Bu fidanımız da e, iki, hatta bu e, yavaşlamış ama durmamış. Bakın iki, ikinci bir patlama yok. Devam ediyor. Şu biraz durmuş. Hafif kapatmış ama o da yeniden devam edecek. Bakım devam ettiği müddetçe. Şu anda şu yetmiş seksen santimde. Zaten iki metreleri bulduğumuzda e, daha e, üstüne e, zaten her yıl yarım metre falan uzasa yetecek. E, yani biz bunu e, beş altı metre uzatma derdinde değiliz. iki metre uzasın. on beş yirmi tane meyve, meyve dalcıkları oluşsun. E, öbür seneye bakın üç, ikinci, bu ikinci yaprak, üçüncü yaprak dolduğunda biz bu yan dallardan ikinci de, şey, üçüncü yaprak sezonunda bu yan dallardan meyve alacağız. Ee, dördüncü yaprak, yani üç yaşta olup dördüncü sezonunda ise tam verime yatıracağız. Dördüncü sezonda artık burada e, on beş kilo e, meyveyi hedefleriz. Şimdi şurada göstereyim. Zaten e, gelişim hızlı olduğu için şey yapmadık. E, meyveleri kopartmadık. Meyveler duruyor. Bakın görün. Bazı ağaçlarda sekiz on tane var. O ağaçlara geldiğimde oradan da görüntü alayım. Bakın yukarıda da meyve var. Meyveye rağmen şu anda bir metreyi geçmiş. Şu bir, e, bakın şu dalımız bir metreyi geçmiş. Meyveye rağmen devam ediyor. Amacımız meyve olsun ki şu geri, geri kalınlaşsın. Rüzgarda kırılmasındı. Hedefimizde de ulaşmışız. Bakın bu e, şey dondan dolayı e, boyunlu göz değil, düğme gözden çıkmış bu yan dallarımızın hemen hemen hepsi. E, düğme gözden e, ne kadar gitmiş? elli santim gibi gelmiş. Üzerine bir yirmi santim daha koymuş. Şu anda yetmiş santimde. Bakın buradan ikinci bir patlama yapmış. yirmi santim daha devam etmiş. Bunların hepsi Allah'ın izniyle patlayacak. Bakın bu, bu patlamış zaten. Gözler patlayacak ve devam edecek. Şu bizim istediğimiz aslında şurada bir dal varmış, kırılmış. Buradan yukarı açması, buradan aşağıya training yapıyoruz. Bunu keseceğiz. E, yani budama değil, ağaca şekil verme şeklinde. Ama onu da minimum budayarak. Yani e, sadece göbek altını temizleyerek. Yine bu ağacımızda da E, bakın e, aslında şu seviyeden bakayım şöyle göbek, evet burası göbek hizasının üstü. Bunların hepsini temizlemem lazım. Şu meyveyi bu sene boşa gitmesin diye bırakırım. Bu meyveyi alırız bu sene ama şu iki dalı alırız birazdan. E, patlama, e, gözlerin patlaması baştan sona çok güzel. Bunda da yirmi yirmi beş tane vardır. Şimdi arkadaşlar yani bizim uyguladıklarımıza adamların hayalleri yetmiyor. Hayalleri yetmediği için de e, ne yaptığımızı bilemiyorlar. Bu ağacın nereye gideceğini, nasıl bir sonuç vereceğini bilemiyorlar. Bilemedikleri için de bazen bakıyorum e, yani bize göre e, çocuk oyuncağı olan, olacak şeylerin e, olamayacağını iddia edenler duyuyorum bazen. E, arkadaşlar zaten bakın ikinci yaprağında şöyle bakın, neredeyse el kavuşmaz vaziyete gelmiş. Bu gelecek yıl için bu e, iki bin yirmi dörtte bir e, sürgün olarak bakın iki buçuk metrelere doğru iki yirmi, iki buçuk gibi uzadı. Zaten daha önce burada video çekmiştim bir ay önce, tekrar çekiyorum. E, uzadı. Şimdi yandallarımız zaten bir metreye yaklaştı. Çoğunlukla yetmiş seksen santim bir metreye geldi. Sezon sonunda bunlar iki metre olduğunda gelecek yıl bu her gözünden bir meyve dal, dalcığı patlayacak. on santimlik meyve dalcığı veya bazen yarım metre de olur meyve dalcığı. Onların her birinde de ikişer tane meyve olacak. Allah'tan bir zarar ziyan, don, afet bir şey gelmezse, yani bizim dışımızda bir olay olmazsa e, bu her bir gözden ikişer tane meyve çıkacak. Zaten iki metre olduğu zaman her bir gözden iki meyve çıksa e, yaklaşık yirmi yirmi beş tane, otuz tane meyve tutacaktır. otuz tane meyvede e, üç yüz gram desen e, bir ağaçta yedi sekiz kilo ceviz demek. Yani e, şeyden e, şimdi daha ikinci yaprağında şu kalibreyi yakalamışsak sezon sonunda inşallah bunların işlerini de paylaşırız. Kali, meyvenin yok işte on beş yirmi tane, yirmi beş tane, otuz tane dal olursa meyvenin kalitesi düşermiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şu ka-, kalibreyi yakalamışsak biz bunun için kal-, o kalibreyi yaptırabiliyorsak meyvenin içini doldurmayı da biliyoruzdur. Yani e, hasbelkader bir iş yapmıyoruz burada. Yani profesyonel uygulamalar yapıyoruz. E, Kaliforniya'da yıllardır yapılan e, uygulamaların bir benzerini yapıyoruz ama biz kendimize özgü bir şekilde yapıyoruz bunu. E, yerine göre tepe vurum yapıyoruz, yerine göre tepe vurumsuz yapıyoruz ama neticede biz no pruning uyguluyoruz, Lampinen yöntemi uyguluyoruz burada. E, bu yöntemin sonucu da bu bahçede inşallah göreceksiniz. Gelecek yıl, geçen yıl ben şu tepeyi vururken Nisan ayıydı zannederim, Kurban Bayramı'nın birinci ya da ikinci günüydü. E, şu daha fidan yeni dikilmiş tepeyi vururken anlatmıştım böyle yapacağız, böyle yapacağız diye. Bakın bu sene ilk hedefimiz şey yani iki bin yirmi dörtte hedefimiz neydi? iki yirmileri, iki buçuk metreleri bulmaktı. Bulmuş mu? Bulmuş. Bulmuş mu? Bulmuş. Yani yüzde beş, yüzde on büyümeyenler olabilir. Onlar da bir, bir, bir yıl geriden gelir. Ee, onlar önemli değil. Bahçenin şöyle göstereyim.
yüzde yetmiş, yüzde sekseni büyümüş mü? Büyümüş. Yani bir vaatte bulunmuyoruz. Ee, olabilecek bir şeyi anlatıyoruz ve oldu. iki iki buçuk metreleri buldu, üç metreleri buldu yerine göre. Ve biz burada bambaşka bir yöntem. Tepe vurumsuz, e, tepe vurumsuz Lampinen. Yani şu tepeyi de vurmadık. Tekrar göstereyim. Bakın şuraya iyi bakın. Şu kısmı. Tepe vurumu yok burada. Şurada net görünür. Bakın. Tepe vurumu yok. Uç alımı yok. Yani bizim uyguladığımız sistem uç alımı yapmamak değil. Burada uyguladığımız sistem tamamen budamamak. Sadece training yapmak. Bu trainingde e, göbek hizasının altını temizleyip e, sadece makineli tarıma, makineli e, işlemlere kolaylık olsun diye ben şu ağaçta net görebiliriz onu. Anlattığım olayı. Bakın bu ağaç net. Ney net? E, bakın e, şu biraz daha halen sırtlar çökmeye devam ediyor. Tam çökmedi. yirmi santim sırt var burada. Tamamen çökecek. Şöyle durduğumda yaklaşık göbek hizam. Göbek hizamının üzerinde yirmi yirmi beş tane, yerine göre otuz tane de olabilir. Bir elli tane de olsa bizim için daha iyi. Çünkü her dal verim dalı bizim için. Şu gördüğünüz her dal bakın birinci patlamayı yapmış. Bir önce önemli olan birinci patlamayı yaptırabilmek. Yapması o sıkıntı. Bakın şu buradan aşağı yapmamış. Don, don etkilemiş veya başka bir şey etkilemiş. Buradan aşağı yapmamış. Yap, bu ağaç için yapmasa da yeterli dal olduğu için hiçbir problem yok. Bakın yukarı doğru yirmi beş, yirmi tane, yirmi beş tane. Ee, yani bizim için on beş dalın üzeri yeterli. Ee, ikinci patlamalara geçmiş. Bu dalları kırdırmamışsam ben, işte yani büyütmeyin dal kırılır falan değil. Yöntemlerini bilirseniz yerine göre meyveye yatırıp şu şekilde. Hatta bu tozlayıcıymış. Tozlayıcı da aynı yöntemle devam ettiriyor. Tozlayıcı bakın. Arkası limon gibi. E, meyve var. Meyveyi de ellemedik ki geriye doğru, meyveden geriye doğru bu dal kalınlaşsın, kırılmasın. Rüzgar kırmasın. Yani e, eğer siz gelişimde stop ettirmeyi, yani durdurabilmeyi biliyorsanız, durdurabiliyorsanız e, veya hızlandırabiliyorsanız istediğiniz şekli Allah'tan bir mani olmazsa sebepleri yerine getirirseniz ya uygularsınız. Bakın buralarda patlamayan gözler olmuş. Ama yukarı doğru baktığımda yeterince dal var zaten. Bizim hedefimiz on beşin üzeri dal almak. sekiz on tane dal almak değil. on beş tane dalın üzeri dal alacağız. En az on beş. Bizim sistemimizin işleyebilmesi için bu sistemde en az on beş dal. Bakın meyve kalibre var mı? Var. Daha on beş yirmi gün da kalibre yaptırma durumumuz var mı? Var. Ama şu kalibre zaten yeter bu şey için. Ben e, kalibre yaptırabiliyorsam daha ikinci yaprağında. Şimdi şurada sekiz on tane tutmuş, dökülmemiş. Hiç müdahale etmedik. Olduğu gibi kaldı. Koparılmadı. Burada meyve varsa vardır. Yoksa yoktur yani. Şurayı kopartmadık. E, meyve kendiliğinden düşmüşse düşmüş. Yoksa meyveyi alaca-, alacağız zaten. E, yani bu yıl ikinci yaprağında da meyve alacağız. E, zaten diğer videomda demiştim, hızlı büyüme devam ederse zaten büyümüş bakın. Şu an yetmiş santimetrelerde ve sürgün devam ediyor.
<coughs> Sezonun sonunda bunun artık iki metrelere geldiğini inşallah hep birlikte şahit olacağız. Ee, ben ikinci yaprağında buna kalibre yaptırabiliyorsam, içini doldurabiliyorsam dördüncü yaprağında da yaptırırım. Burada dört yaşında da var şey yapmadığımız, e, şey, e, uç alımı ya da budama ya da dala eksiltme yapmadım. Sadece trening yapıp göbek hizasının altını temizleyip böyle bıraktığımız dört yaşında da var. Orada da kalibreler müthiş şekilde, aşağıda video çektim zaten. dört yaprağında, beş yaprağında e, ağaçlar da var. Onlar, onlara da e, e, yani şey var, e, daha önceden budanmış olanlar var ama biz başladıktan sonra bahçeye, bu bizim başladığımızın ikinci sezonu. Geçen yıl full geldik. Bir de bu yıl geliyoruz bu bahçeye tamamına. Şimdi aşağıda da bakın şu cevizlik de buraya ait. Şuradan devam ediyor. Şimdi orada bir tane sekiz on tane tutan vardı, ona da gideceğim. Ben ikinci yaprağında buna kalibre yaptırıp içini doldurabiliyorsam dördüncü, beşinci, onuncu yaprağında da yaptırırım Allah'ın izniyle. Ee, yani şey olarak demiyorum. İddialı konuşmayı sevmiyorum. Fakat sadece bir gerçeklikten bahsediyorum. Bunu hızlandırabiliyorsak, e, durdurabiliyorsak gelişimi veya kırılmayı önleyebiliyorsak, bakın hangi dal kırılmış. Bunlar patlamamış, bakın don oldu. Bunlar patlamamış. İsterse patlamasın. Ama şey, gelecek yıl ihtiyaç görürsek çizgi atar, dal da çıkartırız. Yöntemlerini biliyorsanız, sebepleri yerine getiriyorsanız Allah-u Teala dilerse e, veriyor. E, tabii sebepleri yerine getirene veriyor. Yani oturana yatana bir şey vermiyor. Biliyorsan, uyguluyorsan bir şeyler yapabilirsin. Yani bilgin yetmiyor, tecrüben yetmiyorsa yapan insana saygı göstereceksin. E, şimdi şey, ilerideki şu kısımdaki ağaçları da göstereyim. Yani yaptığımız training, bakın şu dal aşağıdan hızlı bir şekilde büyüyor. Örnek diyorum şu, şu dal e, hızlı bir şekilde büyüyor. yetmiş seksen santim ama bizim istediğimiz bir dal değil. Bunu, belki bunu ya da sadece bunu alıp bırakacağız. Duruma göre bu ikisini de alabiliriz. İstediğimiz yukarıdaki dalların devam etmesi. Bakın sürgün devam ediyor olduğu gibi patlamış. Burada patlamayanlar da var ama patlayacaktır. Zaman içi işi yaptıkça, gücünü toparladıkça. <coughs> Affedersiniz. Bakın ikinci yaprağında şu kalibre yapıyor. Küçücük kalmıyorsa ceviz. Şu anda otuz otuz iki kalibrelerde. Daha on beş yirmi günümüzde var. Şu da otuz otuz iki kalibrede. Daha büyükler de var. Şu bölümde bir ağacımız vardı. sekiz on tane tutan. Ona doğru gideyim. Bakın aynı şekilde bu ağacımız Chandler değil, o tozlayıcı olması lazım. Ee, bakacağız ona. Şimdi e, aynı şekilde devam ediyoruz. E, zannediyorum buradaydı ya da bulayım orada çekmeye devam edeyim. Ağacımızı buldum arkadaşlar. Hatta bunu nerelerden? bir yetmiş bir seksenlerden bırakmışız ve uç alımı yok. Bakın bir yetmiş bir seksenlerde uç alımı yok. Makas izi yok. İyi bakın. Makas izi yok. Uç alımı yok. Üzerine ne koymuş? Şu anda iki yirmilere gelmiş. Ama sürgün devam ediyor. Bu sene sonunda üç dört metrelere de bulur. Önemli olan şu meyvenin. Şu anda şunlar otuz dört kalibre.
Şunlar otuz dört kalibre. Ve şimdi şu meyveyi şişirtip otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz kalibre yapabiliyorsak ikinci yaprağında, dördüncü yaprağında, sekizinci yaprağında da yaparız. Bakın her tarafta meyve var. İkinci patlamalar olacak. Niçin olacak? Burada olmuş zaten. Bakın meyve oluşmuş, yeterli büyüklüğe gelmiş, otuz dört kalibreye gelmiş. Üzerine şu anda yirmi santim var. Lider bir yirmi otuz santim uzamış. Tekrar patlamış buradan. Gidiyor yirmi, yirmi santimler gene olmuş. Şurada bakın meyve oluşmuş. Üzerine e, yeniden patlayıp devam ediyor. Bakım devam ediyorsa, su yeterliyse zaten devam edecektir. Önemli olan e, meyveyi bıraktıysam ben şu dallar kırılmasın diye bıraktım. Asıl amacım meyve almak değildi. E, yani geriye doğru, bunun geriye doğru biraz bekle, bu meyve bu dalı bekletecek. Gelişimi yavaşlatacak. E, gelişimi yavaşlatıp burayı kırılmayacak kalınlığa, bakın kırılmayacak kalınlığa gelmiş artık. Çok inceydi. Önceki videoya bakabilirsiniz. Çok inceydi bunlar. Meyveyi bırakmışız. sekiz on tane meyve var. Ve sürgünlerimiz devam ediyor. Yani bu aşağı doğru, yukarıdan başlayıp aşağı doğru her yer patlayacak. Şu anda şu cevizler otuz dört kalibre ortalama. otuz dört kalibrelerde. E, otuz dört kalibre ikinci yaprağında ceviz yaptırabilip kalibre yaptırıyorsak e, bunun içini de doldurtturacağız Allah'ın izniyle. E, içi de dolduğunda e, bunun içi de dolduğunda demek ki ikinci yaprağında biz kalibre yaptırıp içini doldurtturabiliyorsak dördüncü, altıncı, sekizinci yaprağında da yaptırırız Allah'ın izniyle. Yani bizim, bizim şeyimiz olarak değil. Allah nasip eder, kısmet ederse olur. Bakın yine otuz dört, otuz iki, otuz dört kalibre civarı. Şu, şu otuz dört, otuz altı kalibre. otuz iki, otuz dört kalibre. Zaten otuz kalibre üstü ve otuz kalibre altı. O, az öncekinde sekiz on tane ceviz vardı. Bunda da görebildiğim bir, iki, üç. Bir de burada var dört. Bunlar küçük cevizler değil bakın. Mini minnacık kalmamış. Ya ama ağacın sürgünü devam ediyor mu? Yukarıdan patlamış bakın. Sürgün devam ediyor. Yani ikinci patlamış dediğimiz ikinci patlamalar. Dal eksiltmiş miyiz hiçbir tarafında? Hiçbir tarafında dal eksiltme yok. Şimdi e, sadece şu iki dalı. Bu da meyve var. Belki meyveyi bırakabiliriz. O zaman beş altı tane meyve var. Meyve var diye bırakabilirim. Meyveyi alalım ondan sonra bakın. Bu da altmış yetmiş santim. Bu da altmış yetmiş santim. İkinci patlamaları yapmış. Bunlar da yukarı doğru. Diğerleri de yapacak ikinci patlamaları. Ee, şimdiden zaten e, meyve dahil e, kırk elli santimde. İkinci patlama hazırlanıyor. Patlayacak ve devam edecek. Sezon sonunda meyve ile birlikte biz bunları iki metre Allah'ın izniyle yaptığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ceviz görüyorum bu ağacımızda da.
iki metre yaptığımızda gelecek yıl meyve dallarını oluşturup e, ufak bir üç yüz gram gibi, yarım kilo gibi, üçüncü yaprağında yarım kilo cevizden bahsediyorum. E, ağaç başı yarım kilo cevizden bahsediyorum. Ya bir kilo da olabilir duruma göre. E, yarım kilo ya da bir kilo ceviz aldığımda yirmi daldan yarım kilo alsam on kilo ceviz almış olurum. Yani ona gerek yok. beş altı kilo da alsak büyük kar. Üçüncü yaprağında iki yaşlı olmuş, üçüncü yaprağından bahsediyorum. Şimdi ben dört, üç, üç yaşlı olup dördüncü yaprağında bu, bu ağaçları artık verime yatırmayı planlıyorum Allah'ın izniyle. Ee, plan olarak, düşünce olarak böyle yapıyoruz. Bu gurur kibir yok. Sadece olabileceği anlatıyorum. Olabilecek şekli anlatıyorum. Ee, şey değil, övünmek için demiyorum. Ee, yani burada tabii şey yapmıyoruz. Burada e, yani M A P bitti şu anda. M A P uyguluyorduk. M A P bitti. Geçtik diğer gübrelere. Ee, burada çeşit çeşit dünyanın parası harcanıyor. Ee, yani ceviz işi ucuz bir iş değil. E, yeterince su verilip, yeterince gübre verilip, yeterince yapraktan uygulama yapılıyorsa oluyor. Bakın yaprağa, şıralanma var mı? Yok. Yaprak biti var mı? Yok. E, kırmızı örümcek zararı var mı? Yok. Tertemiz yapraklar. Şimdi video uzuyor ama şeyi de, olayı da anlatmış olalım. Sanki biz yirmi, yirmi beş, otuz dal, otuz yan dal deyince bunu başaramayacakmışız gibi. iki, bir hava oluşuyor. iki, dört, beş, altı, evet. iki, üç, dört, beş, altı tane meyve var ikinci yaprağında. Ve e, ağaç küçücük kalmamış. E, ağaç büyümeye devam ediyor. Yani şurada bakın. Karşıda, burası sıradan patlayacak bunlar. Ağaç gücünü topladıkça meyve e, şişirmekle, şişirmekle ilgili iş bitince uzatmak, uzatmayla uğraşacak. Bir yandan da içini doldurmayla uğraşacak. Şimdi ceviz pahalı bir iş. Eğer siz buna yeterince parayı harcayıp yeterince e, ilgileniyorsanız, yeterince su veriyorsanız, ota bastırtmıyorsanız, e, sebepleri yerine getiriyorsanız siz de böyle yapabilirsiniz. Bizim anlatmak istediğimiz bu. Yoksa biz yapıyoruz, kimse yapamaz gibi bir havamız yok. Sebepleri yerine getiren herkes yapabilir bunu. Yani e, profesyonel destek almayan da yapabilir. Ama şu, yani bir köprüden birisi geçmişse başkalarına da geçmeyi öğretebilir. Bizim yaptığımız iş bu. Yoksa e, bizden başkası yapamaz gibi bir şeyimiz yok. Ama şu, bu bahçede Allah'ın izniyle beş altı yaşına geldiğinde artık e, dünya ortalaması mı dersiniz veya Amerika ortalaması mı dersiniz? beş yüz altı yüz kiloları dekarda, burada on dekar, e, on dekarda e, dekara e, beş yüz kilo alsak ne yapar? beş, beş ton ceviz yapar. beş ton ceviz aldığımızı beş yaşında altı yaşında Allah'ın izniyle göreceksiniz. İkinci yaprak bir yaşta olmuş. Aslında biz buna bir yaş diyoruz normalde. Ama şu yaş e, yok şöyle yaşlı böyle yaşlı, e, usandım artık onlardan bahsetmek istemiyorum. İkinci yaprak e, fidan tarlaya diktik. Birinci yaprağını açtı döktü. İkinci yaprak diyorum, geçiyorum artık. İkinci yaprağında bize göre birinci yaşında, e, ikinci yaprağında bir fidandan altı tane sekiz tane e, meyve alıp e, gelişimi devam ettirebiliyorsak e, demek ki bir e, profesyonel bir uygulama yapıyoruz ki bu hale getiriyoruz Allah'ın izniyle. Yani biz değil, Allah veriyor neticede. Biz yoksa oradan bir santim e, gelişim. Şimdi şu ikinci pat meyveden sonra otuz santim yapmış. Allah vermezse bu böyle çakılır kalır. Yani hangi sebebi yaparsan yap olmaz. Neticede sebeplerini yerine getirip takdiri Allah'a bırakıp sezon sonunda iki metreyi bulduğumuzda gelecek yıl yarım kilo bir kilo ceviz alırız. Meyve dallarını oluştururuz. Öbür yıl beş altı kilo, yedi sekiz kilo, on kiloya kadar ceviz almaya başlarız. Yani bunun, bu anlattığımızın, şu dinlediğinizin gerçekleştiğini, iki iki buçuk metreye uzattığımızı, sonra işte on beş, on beş üzeri yirmi yirmi beş tane yan dal, meyve dalı veya verim dalı aldığımızı ha, şu anda şahit oluyorsunuz zaten. Farazi, hayali bir şey anlatsak şu gözünüzün önünüzdeki olmaz zaten. Farazi bir şey anlatmıyoruz. Olabilirliği anlatabiliyoruz. Şimdi oldu. E, tepeyi kestik. E, yani zaman hızlı ilerliyor. Tepeyi kestik. iki iki buçuk metrelere uzadı. E, bu, bu sene geldik, kontrol ettik, kes, kesilecek bir yer var mı diye baktık. E, tepe vurumsuz Lampinen e, no pruning yöntemine karar verdik. Tepe vurumu yok. Ağacı devam ettiriyoruz. Az öncekini gösterdim. Bunu da göstereyim. Bakın tepe vurumu yok. Buradan kesmedim. Kesmediğim halde uzayıp gitti, aşağı doğru da patlattı. Tepe vurumsuz lam, Lampinen olarak devam ediyoruz yönteme. No pruning'e devam ediyoruz. Tepe vurumu yok. Sadece training yapıp aşağı kesme, e, göbek altını temizliyoruz. Öylece bırakacağız. Diğer ağacımızda bunu da göstereyim. Diğer ağacımızda e, yani yirmi civarı e, verim dalını oluşturmuş. Bakın yirmi civarı oluşturmuş. Arada donun yaktığı gözler var. Oradan patlamazsa çizgi atır, patlatırız. Bakın yirmi civarı veya yirmi küsür var. Zaten ben bunun her birinden birer kilo ceviz alsam e, ne yapar? yirmi dalda küsuratını boş verin, yirmi kilo yapar. E, dekara beş yüz kilo geçmek için ağaç başı ne almam gerekiyor? Sık dikim bir bahçede yirmi kilo almam gerekiyor. yirmi kiloyu aldığımda Amerika ortalamasının üstüne çıkacağım zaten. İlerleyen yıllarda da on yaşına geldiğinde belki bu bahçe, e, bu on, on dekarlık parselden dekara bir ton ceviz aldığımızı yine göreceksiniz. Dekara bir ton almam için ağaç başı kırk kilo almam gerekiyor. Ben yirmi daldan bir kilo yerine ikişer kilo alırsam kırk kiloyu buluyor zaten. Çok beklemenize gerek yok. Önemli olan şu sistemi anlattıklarımızı anlayıp uygulayabilmeniz. Uygulayamıyorsanız e, olmayacaktır zaten. Ama uygularsanız, siz de sebepleri yerine getirirseniz sizin bahçenizde olacaktır. Yani şimdi e, niye bu kadar takıldım? Tekrar tekrar anlattım. Biz bir şey anlatıyoruz. Sanki yapamayacakmışız gibi. E, E, böyle veya başka arkadaşlar da yapamayacakmış ki adam yapamayacağını bilse e, biliyordur zaten, e, yapamayacağını bilen ya bu olmaz diyecektir. Yani istemez mantığıyla bu işler olmaz. E, bilen insan e, yapar. Yapıldığında göreceksiniz inşallah. E, yaptığımız bahçelerde var. Yani kışın e, kışın derken budama zamanı paylaştık. E, şeydeki Diyarbakır'daki bahçe beş yaşında. Çoğu bahçedeki on yaşındaki ağacı geçti zaten. Yani iki eli bırakın üç el kavuşmaz duruma geldi. Meyve çok şu anda. Bu bahçede de bakın az önce anlattığım aşağı doğru bahçe devam ediyor. E, geldiğimizde ağaç görünmüyordu neredeyse. Artık bahçe doldu. Bir ceviz bahçesi gibi. Yani uzaktan baktığınızda tamamen dolu. Böyle e, kabak bir ceviz bahçesi değil. Yani orada ceviz var, burada yok gibi değil. Tamamen doluyor. Allah'ın izniyle güzel bir bahçe oluyor. Renkler zaten yemyeşil, capcanlı, dipdiri. İçlerden e, video çektim zaten, onu da paylaşacağız inşallah. İçlerde sararan, kuruyan yapraklar yok. E, ağaçlar canlı, diri bir şekilde devam ediyor. Arkadaşlar e, yani budamayla ilgili, büyütmeyle ilgili geçen e, böyle böyle yapacağız demiştik. Meyve bırakacağız demiştik. Meyveye hiç müdahale etmedik. Olduğu gibi bıraktık meyveyi. Bir önceki videomuza bakabilirsiniz, Denizli Tavas diye. E, orada görürsünüz zaten. Şu andaki durumla ilgili bir e, video paylaşayım dedim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Denizli Tavas'tan herkese selamlar, saygılar. Başka videoda görüşmek üzere.